Avcı Adam'dan selamlarımızı ve sevgilerimizi sunuyorum. Sevgili arkadaşlar, kıyıdan gezer kurşunu bir takımı, takımın nasıl yapılması lazım geldiğini arkadaşlarımızın bize ricası üzerine kıyıdan avlanmalarda şöyle bir sıkıntının giderilmesi hususunda böyle bir video çekmek zorunda kaldık. <coughs> Şimdi sevgili arkadaşlar, buradan bir boy aldım. Şu şekilde. Geldim. Buraya bunu koydum. Bunu rahat bağlayabilmeniz için şu şeyi çekmeniz lazım. Yani bu uzun olursa böyle döndürmede zorla, zorlanabilirsiniz. Ve burada iğneyi bağladıktan sonra ben bu iğneyi özel olarak seçtim ki e, arkadaşlarım burada bağlama hatasıyla ilgili bilir veya bilmez bazı hatalar yapılıyor. Bakın ben şimdi bunu bağladım ve çok güzel de bağladığımı zannediyorum. Aslında böyle bir bağlamanın sonunda bakın ne olacak şimdi. Sevgili arkadaşlarım, bunu buradan mutlak surette göstermek durumundayım. Şimdi şu iğnenin, bak gel buraya abicim biraz. Şu iğnenin şu kıvrılıp birbiriyle öpüştüğü yere bu düğümü denk getirirseniz ama birinci de ama ikinci de ama beşinci de bu yavaş yavaş bu misinayı şu kısım e, yıpratarak <coughs> kopmasına e, kopmasına sebep olacak. Peki e, bu şekilde bağladıktan sonra bunu ne yapabiliriz? Bakın şu şekilde çevirip düğümü bu şekilde getirebiliriz. Yani şu misina şunun arasına girmemiş gibi gözükse de aslında öyle veya böyle bir şekilde orayla e, takımın yıpranmasına sebebiyet e, verdiğinden. Bakın şimdi bunu yaptık, iğnemizi bağladık. Bu delikli iğne olur, deliksiz iğne olur, fark etmez. Ama delikli iğneye bağlı, bağlayan tüm arkadaşlarımızın bu detaya e, dikkat göstermesini göstermesi menfaati icabı. Şimdi ben bunu sevgili arkadaşlar şöyle e, izah edeyim. Şimdi bunu şu şekilde bağladığımızda şu şekilde bağladığımızda atış anında, mesela burada da diyelim stoper var. Atış anında şu iğne geriye dönüyor yemle beraber. Geriye döndüğü zaman da bedene dolanıyor. Arka bedene dolanıyor. Sonra sen tabii karman karışık e, içeriden şeyleri e, denizden takımı toplamak zorunda kalıyorsun.
Şimdi sevgili arkadaşlarıma buradan şunu izah edeceğim. Çok basit bir takım bu ve psikolojik olarak etkilenmemeleri lazım. Kurşunumuzun bu iğneyi yıpratmaması, misineyi yıpratmaması için bunun burasına bir tane stoper koyuyoruz. Bak, stoperi geçirdim. İğnenin tam ucuna geldim. Şu şekle geldi. Bakın. Yani aşağıda iğne şöyle durmuş, böyle durmuş. Yani çok böyle hani eksantrik durmasına da gerek yok. Şöyle yapalım. Hop. Stoperin üzerine şu şekilde sevgili dostlar kurşunu koydum. Bu ayrıca güzel bir e, alyanak, yani çipura takımı. Keza bu iğnelerin değişmesiyle başka takımlara dönüşebilir. Yani bu şimdi tabii ki biz bu iğneyi burada e, varsayım olarak koyduk. Evet, şimdi atış anında bu kurşun bu iğnenin üstünde olmazsa her daim karışma riski çok fazladır. E tabii yani kurşun burada diyelim altmış yetmiş gram, bir de sörf kullanan arkadaşlarımız var. E bu iğneyle yemin de gramajı hepsini topla yirmi beş gramı geçmez, yirmi gramı geçmez yemle beraber, belki on gramı geçmez. Keza bu atış anında geriye dönme ihtimali yüzde doksan dokuzdur. Eğer böyle yaparsanız sevgili arkadaşlar, kıyı, yani kıyıdan avlananlar için bilhassa, evet bakın bu takımı da buradan bu şekilde bak şöyle, hem bunu da görsün arkadaşlarımız. Çok basit ve çok sağlam, aynı zamanda çektikçe sıkan bir düğümdür bu. Bak geldi. Bak yavaşça koyuyorum bak. Hop bak şimdi geriye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İki kere bile çevirse yine sıkar bu. Bak şöyle geldim. Ve bunu çekerken çok dikkatli çekmelerini öneririm. Bak şöyle çektim. Gayet güzel bir takım oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar, takım bu. Gezer e, e, takımda şöyle izah edeyim. Şimdi bunu attığınız zaman denize, denize attık. Şimdi birçok arkadaşımız diyecek ki efendim işte bu denize düştü. E, kurşun buraya çok yakın oldu. Psikolojik olarak etkilenmelerine hiç gerek yok. Çünkü e, biz bunu yıllarca denedik. Zaten yem, kurşun ağır, yem de biraz hafif olduğu için denizin de ufak tefek çalkalanmalarıyla bu buradan uzaklaşır. Hatta bu takımda e, balık alıp bunu buradan alıp giderken buradan köstek yediği için çok güzel bir takımdır bu. Buna köstek atarak müdahale etmezseniz daha randıman alırsınız.
E tabii gittiğiniz yerde harami balıklar varsa onu ben bilemem. Fakat şu anda şöyle de izah edeyim arkadaşlarıma. Bu kurşunu istediğiniz kadar meranın durumuna göre ağırlaştırabilirsiniz. Ben ağır kurşun, e, kalın takım pek sevmediğim için bizde de takımları zaten e, bizim bulunduğumuz bölgede gereksiz e, oluyor. Ama tabii çok dalgalı, efendim akıntılı, dalgalı derken dalga bir şey yapmaz da e, akıntılı yerlerde e, bu kurşunun e, mutlaka büyütülmesi <coughs> lazım. Şimdi bu yere düştüğünde, denizin dibine düştüğünde sevgili arkadaşlar, e, denizin alttaki çalkalanmasıyla veya ne derler ona, akıntıyla bu zaten bundan uzaklaşır. Varsayalım uzaklaşmadı, hiçbir şey fark etmez. İsterse böyle dursun. Ama uzaklaşır yani. Biz bunu etüt ettik. Uzaklaşmadığı takdirde veya bu şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi bunu sevgili arkadaşlar biz şöyle e, sandalda tabii kullanma imkanı var. Biz böyle yapıyorduk ama aslında belki öylesine bile e, gerek yok. Bakın kıyıdaki arkadaşlarımız tabii çok çok haklı. Biz hep e, kendi sandal e, şekline göre uyarladığımız için takımlarımızı e, şöyle bir göstereyim. Evet. Şimdi bunu da buradan kestikten sonra sevgili arkadaşlarıma buradan şunu da izah etmekte fayda var. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yaptık. Şunu da şu şekilde yaptık. Bak düğümü bir daha buradan görmelerine arkadaşlarımızın fırsat verelim. Bakın bunu <coughs> buradan geçiriyorum. Buradan geçiriyorum ve şu şekilde alıp bakın şuradan bastırıyorum parmağımı. Bak geriye dönük bir, iki, üç, dört, beş.
Yani ustam şurada bir yuvarlak oluşturuyorsun.
Bir yuvarlak oluşuyor.
Doğru değil mi? O yuvarlağı tekrardan bağladığında geçiriyorsun.
Evet, aynen. Bak. Bak bunu buraya bağlıyoruz ve bitti.
Evet.
Bu çektikçe düğümü sıkan bir e, şekildir. E, asla çözülmez. Çözülmesi çok zor. Ve abi arkadaşlar buradan şimdi buraya e, sadece şöyle bir furdöndü de koyabilirsiniz. Ben ona pek dikkat etmedim ve bunu da e, getirip buradan üstteki takıma bağlandığında tabii bu e, tekneden, tekneden yavaş yavaş atmak kaydı şartıyla tabii ki güzel bir takım oluyor. Ama ama bunu tutup e, kenardan attığınızda bakın şöyle bir olay oluyor tabii.
Şöyle bir göstereyim ustam.
Bu kurşun alttaki yemi ve iğneyi şunu geçtiği için bu arka tarafa gelip bu şekilde buraya dolanıyor.
Evet, bu şekilde böyle de dolandığı zaman bu gerçekten balık bunu yer mi yemez mi artık oradaki <laughs> duruma göre değişir. Bu işte arkadaşlar kıyı avcılığında mutlak suret, surette kurşunun aynen şöyle olmasını ben arkadaşlarıma özellikle öneriyorum. İstediği kadar yani hızlı, istediği kadar sörfle atabilir. Bakın tekrardan ben bunu koyayım. Bak şöyle. İşte bitti takımın hasosu. Yani e, yıllarca kullandığımız takım. E, burada bir daha izah etmek lazım mı bilmiyorum. Bu denize düştüğü an buradan alabiliyor musun iğneyi?
Evet.
Hatta siz bunu hafif hafif, eğer mera durumuna göre, balık durumuna göre hafif hafif e, şu şekilde oynatmanız bile çok şeyi değiştirir. Haberiniz olsun istiyorum. Buradan e, tüm avcı arkadaşlarıma, dostlarıma selam ediyorum. Ve bir kez daha şu iğneyi sevgili arkadaşlar, bakın şuradan tekrar tekrar, bu çok önemli. Yani eğer sen görmüyorsun oranı, yani bir mikroskopun altında bak, orada koskocaman bir bıçak var.
Değil mi?
Evet, bak. Şimdi şöyle yapayım. Yine getirdim arkadaşlar. Bu bağlama sistemi e, zor gelene ben bir tane daha göstereyim. Ama bu çok güzel bir düğümdür. Bakın çok rahat ya. bir, iki, üç, dört, beş. Bak şimdi ben bir de hususi olarak dikkat etmiyorum ki. He. Bak şimdi burada bu geldi. Bak birleşme noktasına geldi. Gördün mü düğüm bak.
Hı hı.
Şimdi bunu çevirip çevirip düğümü bu tarafa almamız lazım. Yani iğnenin e, birleşen yerin tam karşısına, tam aksine almamız lazım ki bu bunu şurası misineyi kesemesin. Tabii bu delikli iğnelerle ilgili bu anlattığım. <coughs> Onun haricinde normal bir e, şeye, iğneye bağlıyorsanız zaten e, hiçbir sorun yok. Arkadaşlar bu stoperi buraya koymayabilirsiniz isterseniz. Ama bu delikli iğnenin dışında başka iğnelerde kurşun stoper olmadığı zaman buraya vurur, vura vura. Bu sefer de buradaki misineyi yıpratma ile ilgili bir sorununuz olur. İşte şimdi buradan bunu da hazırladıktan sonra sevgili arkadaşlar, evet, takım kıyıdan atmakla ilgili onlarca arkadaşımızın e, bize Bununla ilgili bir video çekimi istedikleri için bak bir daha gösterelim bahaneyle. Evet, çok çok basit, çok çok kuvvetli bir düğümdür bu. Girdi. Görünüyor mu?
Evet.
Net.
Hı hı.
Bak. Bunu aldım. Şunun beline vurdum bak. Çevirdim. Bir, iki. Bak üç tane çevireyim gene sökülmez bu. Onun için özellikle bu düğümü e, tavsiye ediyorum. Evet. Mümkün değil ki bunu kopartabilirsin. Yani tabii ki misinayla da ilgili biraz. Evet, takım bu. Bunu sevgili arkadaşlar sandaldan olmaz mı? Olur. Yani böyle bir şey sandaldan olmaz mı? Net olarak söylüyorum, olur. Ama kıyı avcılarına e, yönelik çok harika ve arkadaşlarımızı üzmeyecek bir takım bu. E, dediğim gibi bunu denizin dibinde şöyle oynatarak da, yani sağa sola yemi, hele hele silikon takan arkadaşlar var. Silikonu buna taktıktan sonra durduğu yerde durdurursanız balık bunu yemez. Ama buna silikon taktınız, güzel de bir silikon taktınız. Varsayalım işte boru kurdu gibi tipte böyle silikonlar var. Onu taktığınızda bunu oynatmazsanız bu şekilde kesinlikle o balık sizin bu takımınıza aldanmayacaktır. Bunu da ayrıca buradan belirteyim. Yani silikon sahte yem taktığınızda bunu kesin surette e, bu şekilde e, takımla avlanabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, buradan tüm e, arkadaşlarıma rastgele, rastgele ve yine rastgele diyorum.